Ucuzdu sevilmek kadar yanında kalmadım, kalamadım inan.
Ne oldu?
Yüzünde tanıdık simam, canımda yandın inandığım zaman.
Düşmanına ne çektirdiğini görmek için mi geldin?
Senin için geldim.
Gitmezdin uçurumlara, hani ellerini tutacaktın
Benim için geldin. Ne kadar kötü olduğumu izlemeye geldin galiba.
Seni merak ettiğim için geldim.
yalan.
Bak gördün. Ölüyüm.
Nasıl severim bir daha, gözünde görmedim kendimi yana.
Sen öldürdün. Ben sana çok güvenmiştim. Sen beni benzinlikte bırakıp gittiğinde bile ben inanmadım.
Canım yanıyor, beni sevme diyor. Yok mu bir yol, yok mu bir yol? İçim acıyor, sana varma diyor. Yokluğu zor, yokluğu zor. Yüzüme gülüyor, elinde tutuyor.
Geri döndüğünde beni bulamazsın diye içeri girmedim ben. Soğukta bekledim yolda seni.
Sırtıma saplıyor bıçakları. Sözüm eskidi çok, seni sevdi son.
Bırakmak zorunda kaldım seni. Tamam mı? Gerçekten.
Gönlüne sor bütün hesapları.
Sen gelmedin Mahir.
Yüreğim kanıyor, katilini arıyor. Sevmeyi kendime yasakladım. Fırtınam diniyor, kokun eski bir son. Bu aşka sakladım kurşunları.
Canfeza, bak ben her şeyi yoluna koyacağım, tamam mı? Ne gerekiyorsa yapacağım onun için. Söz veriyorum sana.
Söz mü veriyorsun?
Evet.
Senin sözünün bende bir önemi yok artık. Çok geç kaldın. Sen de bir daha benim karşıma çıkmayacaksın.
Canfeza.